The Economist dergisi genel itibariyle iki tane dergi vardır. Bir tanesi Stern'dür, Almanların ünlü dergisi. Bir de The Economist'tir. Bu, bu şöyle bir şey. The Economist dergisi de hedef kitlesi olarak üst aklın dergisidir. Yani siz bu işi, masonlardan bahsetmiyorum, kimse yanlış anlamasın. Masonlar, Türkiye'deki masonlar bana göre fasonik bir yapı. Ee, daha milliyetçidir mesela Türkiye'deki masonik yapı. Şöyle bakacaksınız. Bunlar masonik okumayla okuduğunuz zaman anlarsınız ne demek istediği. Yani masonizmden bahsetmiyorum. Yani o tür okumaktan bahsediyorum. O tür okuduğunuz zaman derginin ne demek istediğini anlarsınız.
Peki şunu da soracağım. Onu es geçmeyeyim diye soruyorum.
Lütfen.
Şimdi yedi nokta yedi milyarlık bir nüfusu beş yüz milyonun altına indirmekten bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani bahsediliyor. Ee, az önce de şeyde bu fotoğrafları da gösterdik ve Bill Gates'in dünyanın en zengin insanının ikinci insanı olarak da geçiyor.
Evet.
Bu kadar yatırım yapıp aslında ölümsüz olmak ister, istemez misiniz diye sordunuz.
Tabii.
Peki burada hedef diyelim ki yarım milyarın altındaki dünya nüfusu,
İnsanın fıtratına ait bir şey ölümsüz olmak çünkü.
evet, nasıl olacak?
Evet.
Yani bu amaçlanan şey sadece bu sayımı, neden ee, bir fakirlik veya başka bir şey olmayacak mı?
Niçin olacak? Tabii.
Nasıl olacak bu beş yüz milyon kişi?
Şimdi bu soruyu bana soranlara şöyle bir şey soruyorum ben de. Bu soruyu sana soralım. Çok basit bir şeyim var benim, anlatım sistemi bu konu. Birinci Dünya Savaşı'nda kaç tane at eşek vardı? Savaş sırasında. Ceyhun? Çoktur.
Çok.
Ya bilmiyoruz ki sayısını. bir, iki, üç diye saymadık.
E, kanılar falan vardı mesela.
Çok. Niye?
<laughs> Tabii.
İaşeyi yapabilmek için. Yani bir yerden bir yere gideceksiniz, yük yüklediniz.
Tabii.
Herhangi bir iaşe, top mop bir şey veyahut da kendinizi nakletmeniz için at eşeğe ihtiyacınız var. İkinci Dünya Savaşı'nda hemen hemen yok. Yok. Sonra bir bakıyoruz şimdi anca haralarda huralarda gördüğümüz at eşek.
Einstein'ın lafı mıydı?
Yok.
Üçüncü Dünya Savaşı'nı bilmem ama Dördüncü Dünya Savaşı ok ve yayla.
Ha, şeyle taşla bak şimdi adam diyor ki bizim kapitalist sistemimizin içinde biliyorsunuz dört tane sanayi devrimi görüyoruz değil mi biz?
Gel, taşla sopayla.
Ben dördüncü sanayi devrimi diye bir devrimi geçtim artık. Altıncı sanayi devrimine bakıyorum ben. Benim projeksiyonum orada. Ben bugünden okumam yarını. Ben yarından bugünü yazmaya çalışırım. Dolayısıyla şöyle bakmamız lazım. Diyor ki artık kapitalist sistemde sen çalışıyordun, bana bir şey üretiyordun. Ben de onunla aya gidiyordum, uya gidiyordum. Şimdi diyor ki robotlar var, sana gerek kalmadı.
Burada bir ek yapabilir miyim hocam?
Lütfen.
Yani bu çok önemli bir konu.
Otonom arabalar, sana gerek yok.
Çünkü tabii şimdi gelecekte
Bakın yalnızca bir fabrikada, bir arkadaşımın fabrikasında dört yüz tane işçi çıkarıldı.
tabii.
Niye biliyor musunuz? Çünkü geceli gündüzlü çalışan, yemek istemeyen, ışıksız ortamda çalışan, yirmi dört saat çalışan zırt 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 robotlar var.
Hocam işçileri geçtik.
Peki insan sayısı azalıyor ama Ülkeler de mi yok olacak? Ne olacak?
Ya ülkeler şimdi yeni sistemler gelecek, oraya gireceğim. Sadece bu boyuta bir ek yapmak istiyorum.
Tamam.
Çok önemli bir şey nokta. Sadece işçiler açısından değil. Aynı zamanda o fabrikaları, ondan sonra işletmeleri yöneten, örnek veriyorum. Yani mühendisleri de ilgilendiren bir süreç artık. Yani sadece mavi yakalılar değil, beyaz yakalıları da aslında devre dışı bırakan bir sisteme doğru gidiliyor.
Bravo. Ceyhun çok güzel bir yerdesin ya. Bak.